Artık burası benim sokağım dostum. Yani git buradan. Yoksa seni freezelerim, okey? Eray girme oğlum benim mekanıma. Benim mekanıma kimse girmesin. Adamın asabını bozmasın bak ha. Oyun safından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Street Simulator oynuyoruz. Evet, bu oyunu ilk gördüğümde aklıma gelen bir oyun vardı tabii ki, neydi? Neydi? D C T'si arkadaşlar, ama tamamen farklı. Hani yine sokak yapısı var fakat şöyle bir şey arkadaşlar, simülatör oyunu. Ben bu oyuna ilk başta girdim, bir baktım şöyle. Ondan sonra ee, çekmeye karar verdim tabii ki her zamanki gibi. Çünkü gerçekten simülatör oyununa değişik değişik simülatörler çıkmasıyla beraber bu tamamen farklı bir hava arkadaşlar. Gidip de böyle yumruk yumruk atıp gelişmiyorsun yani. Gelişmek için değişik aşamalardan geçmeniz gerekiyor. Bir dünya sokağımız var. Sokaklarda gördüğünüz gibi arkadaşlar free. Buna bastıktan sonra artık burası benim sokağım dostum. Yani git buradan. Yoksa seni freezelerim, okey? Kaybol. Git kendi sokağına hadi. Burası benim sokağım, no mercy. Adamın asabını bozma. Sonradan eğer sokaklarımızı birleştirmek gerekirse yanına gelirim. Ama ne zaman? Tabii ki arkadaşlar bin like sonra. Eğer bin like gelirse dediği gibi No Mercy'nin bundan sonraki oyunumuz tekrardan D C T'si olacak. Yani yarın değil ama tekrardan çekeceğiz inşallah. Ve kanalımıza şimdiden abone olmayan varsa hemen güzel beğeninizi bekliyorum arkadaşlar. Hadi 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 hemen aşağıdan abone ol tuşuna tıklarsan çok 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 güzel olur arkadaşlar. Şimdi birincisi elimizde üç yüz dolarımız var. Ve diyor ki plot for sale diyor. Gördüğünüz gibi elli dolara bu noktayı alacakmışız. Bakalım ne koyacağız oraya. What the, bu ne? Basic kısmından Post office. Aa bak, sokağınızda arkadaşlar bir dünya şey işe arıyorsunuz. Görüyor musunuz? Post office, supermarket, burger shop falan filan derken abi galiba bütün sokağını dizeceksin yani. En çok sokağını geliştiren büyük ihtimalle artık o sokağın harbiden bir öncelikle ben de mesela bir agası olacağım, anladın mı? Ağası yani. <laughs> Evet, purchase dedik ve hemen post office'imizi yerleştirdik. Şimdi bu post office bize para kazandıracak anladığım kadarıyla. Para kazandırdıkça diğer aşamalara geçeceğiz. Mesela ilk başta burayı biz ne, hangi kaç dolar açtık? elli dolar açtık. Ondan sonrasında gittik bu post office'i inşa etmek için bir daha para verdik abi. Ama şu anda gördüğünüz gibi yüz seksen money'im vardı ve iki yüz on oldu. Yani şurada durduğun zaman parayı geçiyorsun. Bak çünkü görüyor musun? Bak. Kopuyor bağlantı. O yüzden bu yakınlarda durup kasman lazım abi. Sit Hardwares. Nice job Eddie. Post office'i inşa ettiğin için güzel bir iş yaptın. Tamam, teşekkürler diyorum. Ondan sonra bakalım bana bir şey. Keep collected those taxes. Evet. Bir şeyleri toplamandan bahsediyor. Taxes ne demekse artık. Neyse, neyse. Ondan sonra falan filan neyse. Aa salla boş ver. Bakın. Birincisi sokağın yönetim yeri bu abi. Tamam mı? Buradan manage, bak sokağı yönetmek için basıyorsun abi. Bütün her şeyi buradan görebiliyorsun, edebiliyorsun Exit'te. Ondan sonra upgrade edebiliyorsun. Gördüğünüz gibi bu da galiba artık boya, baksana abi. Resmen sokağına ışık ışık koyuyorsun, şekil mekil, ama tabii ki bunun için gördüğün gibi abi altı yüz tane meslek işini bitirmen gerekiyor ki bu açılsın. Yani sokağını harbiden yönetiyorsun yani. Aynen öyle İbrahim. Sensiz oyun olur mu? Olmaz tabii ki. Genellikle damlıyorsun. Abi Hotmail hesabı ayarlarınız güncel değil diyor ya. Harbiden var ya, Hotmail'i bile kaldıracağım buradan yani.
Neyse. Elimizde iki yüz yetmiş dolarımız varmış ve ikinci kısma geçeceğiz abi. Bakalım şurada üç yüz ve şurada dört yüz elli. Abi acaba sokağın sonunda ne kadar <laughs> kaç dolarlık şeyler var diye düşünüyorum. Aynen Utku, sen de hoş geldin. Bakalım kim gelmiş? Eray, Utku, İbrahim, No Mercy şu an oyuna damladı arkadaşlar. üç kişi oyundan çıkarsa siz de oyuna geleceksiniz, bilginiz olsun. Şu an oyun e, Discord'da arkadaşlar bizim sesimizi duyduğu için bekliyor. on bin dolara bu mu? on bin dolara boss'u şu an bu oyunda ne işin var arkadaşlar ya? Allah'ını seviyorsan ya, on bin dolar. Bakalım şimdi ilerleyen vakitlerde çok hızlı para gelişecek. Yoksa yine aynı böyle bir düze mi devam edecek? Çünkü bu düze devam ederse zaten gerçekten çok sıkıntı ama şöyle bir baktığınız zaman Yorick diye birisinin yüz seksen bini var abi. Ve o kadar para toplamasına rağmen abi yaptığı iş sadece dört yüz yetmiş beş. Tabii ki aşağıdaki sekiz yüz beş. Mesela Iron seksen beş elli iki sekiz yüz beş büyük ihtimalle abi olayı tamamlamıştır. Hatta yanına bir gitmek de istiyorum yani. Evet Utku, bu oyunda gelişmemişsin bu arada. <laughs> Evet, burada lamba var. Bu lamba benim mi? Oo, oyun arkadaşlar gelişecek bu arada. Bakın Comic Son diyor. Abi en güzel, en sevdiğim şey ne biliyor musun? Biraz böyle Subnautica havası olması lazım. Hani inşa ettiğin yer abi, hani biz her zaman Welcome to Blox Fruit'ta ne yapıyoruz? Evimizi inşa ediyoruz, ediyoruz falan filan ama hiçbir zaman su altında inşamız olmadı. Yalan mı? Hayır değil tabii ki. Öyle bir şey olmasını gerçekten isterim yani. otuz tane tax ready diyor. Ve geldim. Ve topladım onu. Aa, görevi yapıyor. Toplamak için o kapıya gitmek zorunda. Sanki biraz rüşvet alıyormuş gibi hissediyorum kendimi. Abi de çalabiliyor. Mesela bak Burger Shop diye birisi çaldı. Yaklaşmayın lan mekanıma. Gidin oğlum. Gidin lan. Bak içeri girdi. Çakala bak, ne yapıyorsun lan sen? He? Bir de silahlar işe yarasa gerçekten güzel olacaktı ama. Leave building diyelim abi hemen. Dur bak. Aa, I have a letter. Abi o ne? Resmen baksana iş de yapıyoruz. Galiba. En azından. Get a job. Tamam. Vay, hepsine baksana, bakıyoruz abi. Vallahi billahi içeriye girip bir de iş yapıyoruz. Yuh artık abi, buraya kesin işçi almam gerekecek. Büyük ihtimalle aldığım kadarıyla bu oyunda böyle geliştikçe artık hani şu gördüğünüz gibi Street Headquarters kısmında upgrade etme var. Büyük ihtimalle her dükkanda böyle eleman koyuyorsun ve sokağı abi full yönetiyorsun yani, para basıyorsun. Maalesef şu an hala gerideyiz gibi düşünüyorum ben kendimi. En azından Türklerden en gelişmiş benim ama olsun. otuz tane tax ready dedi. Ve aldık onu, tamam. üç yüz dolara bir tane daha inşamızı gerçekleştiriyoruz abi. Haydi bismillah. Buraya ne koyalım? Süpermarket. Hmm. beş saniyede bir kırk tane tax veriyormuş. Güzel. Bence inşa edilebilir mi? İnşa edilebilir. otuz saniyede üç bin altı yüz veriyor ama galiba bunlar da bakın arkadaşlar uses use power falan filan diyor. Yo, dur bakayım. Pharmacy abi. Purchase diyelim. Buy elli money mi? Oh, okay. Sen beş dolar o zaman arkadaşlar elli bin cash alacağız. Yapacak bir şey yok maalesef. Şimdi adam gibi para basacağız bak şimdi. Pharmacy kısmına gelelim abi. Purchase.
Lan oğlum niye böyle yapıyorsun? Süpermarket tamam koy. Al. Hayret bir şey ya abi, ne yapacağım ne edeceğim diye düşünmedim. Süpermarkete bak, yedi yirmi dört açık abi. <laughs> Güzel. elli binde dolarımız var bu arada. elli bin dolara bakalım ne kadar gelişeceğiz abi. bir al koy. Burger Shop. Bas abi. Nice. Evet, ikinci kısmı sekiz yüz dolarmış. elli bin dolar abi, ben galiba bu oyunu bitiririm zaten ya. Vallahi billahi bak. Kafemizi koyalım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel güzel, artık işleyecek galiba bunlar, bana para verecek sonra. Gerçi para toplamama da gerek yok abi. elli bin dolar aldıktan sonra galiba pek bir şey almama gerek yok. Kafe. Bed and breakfast. Yani hem bir e, pansiyon arkadaşlar şu an inşa ettim. Aynı zamanda kahvaltı da veriyormuş. Bence avantajlı diye düşünüyorum. Bilmiyorum. En azından benim düşündüğüm noktalardan bir tanesi o. beş yüz dolara bir tane daha inşa edelim. Tech Shop. Teknoloji Shop. Nice. Güzel. Up Aa, bir dakika. Ne? Upgrade your power supply front your street. Your buildings are generation less cash. Şimdi ilk başta başladığımız noktadaki upgrade kısmına bir gidelim. Tamam mı? Bakalım acaba o hani e, paraları toplayacak elemanlar falan filan olabiliyor mu? Buy upgrade abi. Bakın. N P C. Tax range gördünüz mü? Bakın. N P C öncelikle bizim elimizde zaten yoktu. Hemen bir upgrade yapalım abi. Walk speed. Yok, gerek yok. Bunu yap. Paramı bitirdim. Yanlışlıkla paramı bitirdim oğlum ya. Upgrade ne kadar çok pahalıymış. Yazıklar olsun. Harbiden vallahi billahi yazıklar olsun ya. Neyse şunları toplayayım da abi. Ben tekrardan dükkanı inşa etmeye çalışayım. Çünkü eğer bu gidişle gidersek çünkü upgrade daha paramızı bitirecek. Abi çalıyorlar parayı harbiden, vallahi billahi çalıyorlar, onu gördüm bak bak. Eray girme oğlum benim mekanıma. Benim mekanıma kimse girmesin, adamın asabını bozmasın bak ha. Two tax is being stolen. Abi harbiden çalıyorlar. Oğlum sen niye çalıyorsun? Süpermarket worker Utku. Aferin işte böyle abi, bak ben post office worker'ım, tamam mı? Adamı nasıl yakaladım gördün mü? Yalnız şunu ben anlamadım. Bunlar acaba benim paramı mı topluyor yoksa benim paramı mı çalıyor? Dur bakayım. Durdum ben abi şöyle. Topla babacım. Topla babacım. Onu da toplayacak mısın? Harbiden adam topluyor ya. Bak abi işte demek istediğim şey buydu. Artık otomatiğe topladık abi. Ama mekanıma giren olursa da böyle bir çakıyorum abi. Ondan da seksen dolar para kazanıyorum işte. Mekanıma giren olursa öyle yaparım. Hatta bir upgrade ettiğim zaman da sizi yakalaması için adam tutacağım. Bu kadar basit yani. Ne diyebilirim? Neyse hemen şuraya gidelim abi. Biraz gaza geldik fazla böyle. This way diyor ya. Ben, oğlum ben buranın yöneticisiyim ya. Dur. View stats. View stats'tan bitirebiliyor muyuz? Bitiremiyoruz. Oğlum nasıl şey yapacağım lan? Şey yapacağım, bu mekandan çıkacağım. İşten çıkacağım. Yukarıya çıkayım bakayım. Patron. Bu işi bırakmak istiyorum patron. Buralarda ne var lan? İki tane oğlum, bu ne lan, mektup şeyleri gibi. Bu ne böyle koca koca şeyler. üç üç. Aa, envelope iki. Envelope üç. Bak bir tane daha envelope üç var. Bunları buraya geliyorum abi. Bırakıyorum.
Oha oğlum harbiden çok zor lan. Bu iş harbiden zor yani. Ufacık şey, adamdan bir mektup alacağım diye tüm işi bana yıkıyorlar ya. Yok abi yok, bırakıyorum işi. Vallahi billahi bırakıyorum ya, yok. O zaman soyabildiği kadar soy abi. Bu mekanı soymayacaksınız da niye soyacaksınız değil mi? He? Şu paraları toplayalım ama öncelikle. Şöyle iron bed sheets. Tamam, daha dolmamış zaten. yüz seksen dolmuş. Güzel. Tamam. Şimdi Butchers'ı mı koyacaktık? Ne? Bar mı koyacaktık? Tamam, bar koyalım canım ama you need more cash diyor abi ya. Niye? Aa, yirmi yedi bin dolar. Ben bu paraları niye görmüyormuşum ya harbiden? on beş bin dolar. Ben Butcher'ı koymadım mı? Butcher, Butcher. Bakery, Tech, Cafe, Burger Shop. Aynen koymamışım. Butchers'ı hemen şuraya koyalım. Nice. Okey, tamam tamam gidiyorum oğlum ya. Your buildings are generation diyor. Yani bu alanın yenilenmesi için bir galiba upgrade noktasına gitmem gerekiyor. Çalışanlarımı arttırmam gerekiyor. Hala post office worker gözüküyorum. Niye bitiremiyorum ben hala anlamıyorum yani. Ben işimi bitirmek istiyorum. Ben bu işi bırakmak istiyorum ama bırakamıyorum. Bırakamadığım için de olmuyor. Dur neyse. City Headquarters. Bu ne lan? Bu ne? Güvenlik kameraları falan filan mı var burada? Nice, güzel. Upgrades. Tamamdır. Medieval Lamppost. iki yüz tane job skills. No, no, no. Burger Chef, bak buradan ne kadar para geldiğini de görebiliyorum ben. Ama direkt buradan toplama imkanım oluyor mu? Maalesef olmuyor anladığım kadarıyla. Bakery, Sell Building, Plot beş, Plot altı, bu da mekanları falan gösteriyor. Tamam. Burada sadece abi bu mekanlarımı görebiliyorum. Ama sadece şu upgrade abi basmam gerekiyor. Basmam gerekiyor, basmam gerekiyor. Başka bir şey olmaz. dört yüz elli dolar. Bas. üç bin beş yüz bas. Tamam. Burası ne kadarmış? O üç bin beş yüz. Buna da bir tane basalım. bin iki yüz doksan sekiz. Tek seçte kadarmış seksen yedi bin beş yüz. Evet. Tüm upgrade'lerimizi en azından yerine getirdik arkadaşlar. Ve şu an gördüğünüz gibi bu mekanda inşa ettik. Fakat şöyle bir adamların mekanına gidelim mi? Bak bak çakala bak. Eray'a bak, mekanımın üstüne çıkmış ya. En gelişmiş mekanlara gidiyoruz arkadaşlar. Tırt. Bu neymiş? Burası zaten boş mu? Burayı da mı alsam acaba? Harbiden ha, bu mekanı da alabiliyor muyum? <laughs> Fazladan sokak alabiliyor muyum acaba ya? Neyse. Oyunda en gelişmiş kişilerden bir tanesi de buymuş. Bakalım. dört yüz seksen parasını toplayabiliyor muyuz? Çıkmak istiyorum oğlum. Tamam ya, dur ya, gidiyorum ya. Allah cezanı vermesin. İyi ki geldik mekana yani ha. Gidelim abi. Var olmayan da gelmiş oyuna ya. Hoş gelmiş. Oo, bitti lan zaten. Bir tek Iron seksen beş elli iki kaldı arkadaşlar. Herkes burada. Oyun Türk server olmuş yani. Şaka maka. Burası kimin? Iron seksen beş elli iki. İşte abi en gelişmiş mekanlardan bir tanesi bu arkadaşlar. Bakalım şimdi. Çünkü sekiz yüz kırk tane iş yapmış abi. Ve adamı görmek istiyorum. Bakın şu an üzerinde abi şey yazıyor. Görüyor musun? Bak. Ne yazıyor? Pharmacy worker abi. Farklı bir işe girmiş. Görüyor musun? Adam şimdi oranın işini yapıyor. İstediği yerin işini yapabiliyor ama bu kadar gelişmesine rağmen abi hala yok yani. Bak buraya kadar gelememiş. Sonuna kadar gelememiş. O zaman biz de şöyle bir şey arkadaşlar. Bunun ikinci bölümü lütfen gelsin diyoruz abi. Gelmesi için dediğim gibi bir like atmayı kesinlikle unutmayınız. Param olmadı on beş skill ama maalesef bırakamadım. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone video like atmayı unutmayınız.
Bu oyunun tekrardan devamı gelmesi için dediğim gibi bin like atmayı unutmayınız. Ama ben bu Post Office Worker işini nasıl bırakacağım? Öncelikle söyleyeyim. Yani paraları topladık. Bir dünya inşamızı gerçekleştirdik. seksen beş Robux bayıldık. Gördüğünüz gibi job skill iş yaptığımız zaman hani e, meslek yaptığımızda belirten bir on beş skill'i gördüm. O da okey. Ama ben bu işi bırakıp diğerlerine geçmek istiyorum. Sadece onu yapamadım. Onunla ilgili en azından ufak bir bilgi verirseniz gerçekten çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Necati Troll gelmiş. Eray Vedili var olmayan Ege yüz yirmi üç An No Mercy'ye teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.